Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Sakarya Adapazarı'ndan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda terzi ve butik olarak faaliyetlerini sürdüren Gönül Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Gönül Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Gönül Hanım kimdir?
Gönül Hanım, Sakarya'da yaşayan, terzi butik üzerine uzmanlaşmış bir terzi.
Peki tam olarak faaliyetlerimiz nedir buradaki?
Özel dikim ve tamirat üzerine çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Peki işinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Müşteri memnuniyeti ve işçiliğime çok güveniyorum.
Peki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeli? Sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
Tabii ki de kalite.
Peki izleyicilerimizle paylaşmak istediğiniz bir sosyal medya hesabınız var mıdır?
Tabii ki de Burgaz Gönül Butik 54 diye Instagram adresim var.
Oradan size ulaşabilirler. Zaten cep numaranız, konum bilginiz vardır orada.
Tabii ki de var.
Peki çok teşekkür ediyoruz Gönül Hanım verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.